Herkese merhabalar arkadaşlar. Biz bir slime aldık. Acaba karıştırınca renkleri ne olacak? Şimdi hem renkleri Türkçe hem de İngilizce söyleyeceğim. İlk önce Türkçe söyleyeceğim. Çünkü biz Türk'üz. <laughs> Koyu mavi, açık mavi, mor, pembe, sarı ve yeşil. Şimdi İngilizce söyleyeceğim. Dark blue, light blue, purple, pink, yellow, green. Şimdi slime'ı açacağız. Acaba ne renk çıkacak karıştırınca? Açıyorum, açıyorum, açıyorum. Açtım. Arkadaşlar açtım slime'ı. Şimdi şunu çıkaralım. Ay çok güzelmiş. Bundan paraşüt olur mu acaba? Bence olur. Heh, aldım. Şurasını da alayım. İsraf olmasın. Slime israfı. Arkadaşlar bakıyoruz. Arkadaşlar durun. Bir daha yapacağım. Arkadaşlar jelibon gibi. Jelibon gibi gerçekten ya. Şimdi koyu maviyi çıkaracağım. Yani dark blue. Diğeri light blue'du. Arkadaşlar biraz zor çıkıyor bunlar. Neyse. Biraz böyle şeffaf değil mi? Jelibon gibi. Biraz bana ıslak geldi. <laughs> Neyse çıkaralım. Ligo. Şunu da alalım. Burada biraz açık mavi kalmış. Onu da koyalım. Arkadaşlar şimdi iki slime'ı da çıkardık. Bakın. İkisi de çok güzel. Şimdi sıra geldi bu tatlı mı tatlı yeşilimize. Bakın arkadaşlar. Bunlara bakın. Kıvamı gerçekten çok güzel. Arkadaşlar bakın şimdi çıkarmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar çok güzel gözükmüyor mu? Bir şunun tatlılığına bak. Neyse daha bitmedi slime'lar.
Sanki karanlıkta parlıyormuş gibi geliyor bana, size. Bakın arkadaşlar. Ay daha bitmedi. Kaç parça böleceğim bu yeşili. Arkadaşlar aslında bu renkler neon renkler. Neyse. Bunlar neden böyle kalıyor? <laughs> Neyse. Ve çok güzel. Arkadaşlar yeşili de çıkardık. Tamam, koyalım. Bal gibi <laughs> slime'ımızı. Aslında buna bal demem lazım. Hepsi jelibon kıvamında. Bu biraz çabuk çıktı arkadaşlar. Hemen bitiyor bu. Çünkü ben büyük parça aldım. Şunlar niye kalıyor? Yapışmış pakete. Aldım. Arkadaşlar bakın, bu da böyle. Slime. Arkadaşlar şimdi bu şeker pembesine geliyoruz. Şuna bakın. Genellikle bence hepsi parlıyor slime'ların. Yani neon. Arkadaşlar bunları da çıkarıyoruz. Biraz <laughs> parça parça bölünen slime türlerinden aslında. Sarının türü kalmış. Türü. Ya bakın bunun kıvamı da böyle. Ama böyle açınca şeffaf oluyor. Bakın. Şimdi bunlar neden ıslak gibi? Aa, parlıyor arkadaşlar. Şuna bakın. Yeşil gibi. Ama bunun duruşunun güzelliğine bakın. Çok güzel bence. Ben mavi rengine bayıldım. Neyse. Şimdi mor slime'ı çıkartalım. Hepsi nedeniyle kart şeklinde. Ama hemen nedeniyle şey yırtılıyor değil mi? Böyle çünkü plastikten yapılmış gibi bir tür.
Arkadaşlar böyle. Ama burada biraz kaldı. Onları da alalım. İsraf olmasın. Ve siz görün. Birincisi bu maviyle neydi? Şu olsun. Karıştıracağım şimdi. Acaba ne renk çıkacak? Kesin mor olacak değil mi? Hadi. Mesela bunlar çok yakın. Bence yine aynı renk olacak. Ay arkadaşlar çok güzel oldu. Eminim bundan bir paraşüt olur mu bilmiyorum. Arkadaşlar bakın böyle. Şimdi en sevdiğim renk mor mu sarı mı? Mor yakışır bence. Mor. Ay arkadaşlar galaksi gibi olmadı mı? Çok büyüdü. Elimden büyüdü. Bir şuna bakın. Ay arkadaşlar kıvamı öyle güzel oldu ki. Bakın arkadaşlar üstü mor gördüğünüz gibi, altı da dark blue. Tamam şimdi ne olsun? Sarı. <laughs> Şeffaf. Arkadaşlar çok güzel. Galaksinin aynısına çok benzemiyor mu? Arkadaşlar çok güzel. Ay ben hayatımda böyle güzel bir slime görmedim. Şimdi yeşil. <laughs> Arkadaşlar bakın. Şu slime'ın güzelliğine bakın. Bir de böyle pide olmaz mı bu slime? Koydum. Arkadaşlar şuna bakın. Ay çok güzel olmadı mı? Ama daha bunu yoğuracağız. Ay arkadaşlar şuna güzel bakın, çıldıracağım. <laughs> Ay arkadaşlar şunun güzelliğine bakın. Çok ağır bir slime oldu. Arkadaşlar ben hayatımda böyle güzel bir slime görmedim. Ay çok ama çok güzel oldu. Arkadaşlar bakın böyle.
Pide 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 pide. <laughs> Şimdi paraşüt deneyelim mi? Ya da ilk önce bir şıklatalım. Bakalım şıklıyor mu bu güzel slime. Şıklamıyorsa... Aa, şimdiden şıklamadı. Çok güzel şıklıyor. Ay arkadaşlar, ben bayıldım bu slime'a. Şunun bir güzelliğine bak. Bakın. Bak bak bak. Şimdi şıklatalım. Ay gerçekten ben bu slime'a bayıldım. Hayatımda gördüğüm en ama en güzel slime. Şimdi meraklanmayın, paraşüt yapalım. Acaba olur mu bunlar? Arkadaşlar durun bir daha yapacağım. Şöyle biraz oyun hamuru gibi bastıralım. Tamam. Bakın arkadaşlar, geliyor paraşüt. Geliyor. Arkadaşlar olmuyor. Durun bir daha deneyeceğim. Oyun hamuru gibi şöyle. Oyun hamuru. <laughs> Arkadaşlar ben yanılmışım. Biraz daha yoğurunca paraşüt oluyormuş. Bakın. Ama çok güzel bir slime oldu. Özellikle şıklaması çok güzel. Renkler biraz yayılmıştı. Şimdi mavi bir renk aldı yoğura yoğura. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.